Rüzgar 11 sayısını denize sürükledi. Çıkmasına yardım et. Tam 11 sayısı.
İşte böyle.
11 sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Bitti.
11 sayısını düzelt.
İşte böyle.
11 sayısını yerine koy. Artık 12 sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. İşte böyle.
12 sayısını düzelt.
Bitti.
12 sayısını yerine koy. Artık güvendeyim. 13 sayısı vadinin diğer tarafında kaldı. 13 sayısının sırt çantasına girebilmesi için bulutlardan bir yol yap.
Havalı.
13 sayısını yıka.
Sabunu sayının üstüne sür. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Bitti.
13 sayısını düzelt.
Harika gidiyorsun.
13 sayısını yerine koy.
Yardımın için teşekkürler.
14 sayısı çayırlarda koştu. Yoruldu ve uyuyakaldı. 14 sayısı şimdi nerede? 14 sayısı saklambaç oynuyor. Hadi bulalım onu. 14 sayısı şimdi nerede?
Güzel.
14 sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. İşte böyle.
14 sayısını düzelt.
Havalı.
14 sayısını yerine koy.
Yardımın için teşekkürler.
15 sayısı suya atladı ve balıklarla yüzüyor. Sayının kancaya takılması için oltaya dokun. Ya da balığı. <laughs> Yukarı çekmek için sayıya dokun.
İşte böyle.
15 sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Havalı.
15 sayısını düzelt.
Güzel.
15 sayısını yerine koy.
Harika.
16 sayısı karlı dağın zirvesinde kayak yapıyor. Onu bulabilir miyiz? Kar yığınının içinde. Hadi çıkaralım onu. Kar yığınına dokun. 16 sayısı resmen donmuş. Ona kuru kıyafetler giydir. Sonra da su ve yiyecek ver.
Havalı.
16 sayısını yıka.
Sabunu sayının üstüne sür. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Bitti.
16 sayısını düzelt.
Böyle devam et.
16 sayısını yerine koy.
Yardımın için teşekkürler.
17 sayısı bir tür cadıyı görmek için kulübeye gitti. Ne yazık ki cadı evde değil ve kapı da kilitli. Sayının çıkmasına yardım et. Her kilidin anahtarını bul.
Harika gidiyorsun.
17 sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. İşte böyle.
17 sayısını düzelt.
Bitti.
17 sayısını yerine koy.
Teşekkürler.
18 sayısı bir volkanın içinde. Çok sıcak. Köprüyü geçmesine yardım et. Köprü çok eski ve bazı basamakları da kırık. Basamaklara dokun ve güvenli bir yol bul.
Böyle devam et.
18 sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Bitti.
18 sayısını yerine koy.
Yardımın için teşekkürler.
19 sayısı aç bir mağarasında. Hadi onu yaban çilekleriyle besleyelim. Belki uyuyakalır. Ne dersin? Çilekleri ayının ağzına sürükle. Yaşasın. İşte anahtar. Kilit.
Güzel.
19 sayısını yıka.
Önce sabunu köpürt.
Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. Böyle devam et.
19 sayısını düzelt.
Güzel.
19 sayısını yerine koy.
Yardımın için teşekkürler.
20 sayısı güneşe uçtu. Roketin 20 sayısına ulaşmasına yardım et. Labirent boyunca rokete yol göster.
Harika gidiyorsun.
Yaşasın! 20 sayısı güvenle dünyaya döndü. 20 sayısını yıka.
Sabunu sayının üstüne sür. Suyla sabunlu yerleri durula. Figürü havluya sil. İyi.
20 sayısını düzelt.
Harika gidiyorsun.
20 sayısını yerine koy. Artık güvendeyim.
Yaşasın, tüm sayılar tekrar yerlerine döndü. Şşş, dinle. Acaba saat neden ses çıkarmıyor? Belki de ayarlaman gerekiyordur. Saat kadranını çevir.